Herkese merhaba. Şimdi bu videoya devam etmeden önce elimize bir kibrit kutusu alalım. İçinden bir adet kibrit çöpü çıkaralım, yakalım. Bir tek kibrit çöpünün alevi sönene kadar bir parmağımızı alevin üstünde tutalım. Tutabilir miyiz? Kibrit alevi sönene kadar parmağımızı o alevin üstünde tutabilir miyiz? Kibrit ateşi elimizi kaç dereceyle yakabilir ki? Ama o kadarcık bir ateşe bile dayanamıyoruz, değil mi? Peki kısacık bir kibrit çöpünün alevi sönene kadar elimizi o alevin, kibrit alevinin üstünde tutamıyorsak, o ateşin yakmasına dayanamıyorsak hiç düşündük mü acaba, Allah korusun cehennem ateşinin vereceği ızdıraba nasıl dayanacağız? Sahi kibrit alevi cehennem ateşinden sıcak olabilir mi acaba? Acaba cehennem ateşi kaç derece? Şimdi nereden çıktı bu soru diyeceksiniz. Şuradan çıktı. Bu yayında yaptığımızda bizi kesin olarak cehenneme sürükleyecek çok kötü bir fiilden söz edeceğim. Öyle bir fiil ki cehennemi garantilemek istiyorsan bunu yaparsan kesindir, garantilersin. Size iftira günahından söz edeceğim. Medyatizma başlıyor. İftira kelimesi yalan söylemek, uydurmak, asılsız isnatta bulunmak gibi anlamlara geliyor. Bir kimseye işlemediği bir suçu isnat ettiğinde iftira atmış oluyorsun. Müslümanın hayat düsturu ve hayat programı Kur'an-ı Kerim'de iftira ve aynı kökten gelen kelimeler 59 yerde geçiyor. Bu ayetlerden birinde Nisa suresi 112. ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Kim bir hata yapar veya kasıtlı günah işler de onu bir suçsuzun üzerine atarsa büyük bir bühtan ve apaçık bir günah işlemiş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Buhari'de rivayet edilen bir hadisi şerifinde iffetli bir kadına zina iftirasında bulunmanın büyük günah olduğunu haber veriyor. Müslim'de rivayet edilen bir hadiste ise iftiranın insanın ahiret hayatını iflasa götürecek olan kul hakları arasında yer aldığını belirtiyor. Müminlerin tek ve ortaksız hayat programı, yaşama kitabı olan Kur'an-ı Kerim'de iftira etmekle ilgili pek çok ayeti kerime var. Mesela Nur suresi 23. ayet. Namuslu, kötülüklerden habersiz mümin kadınlara zina isnadında bulunanlar dünya ve ahirette lanetlenmişlerdir. Yapmış olduklarına dilleri, elleri ve ayaklarının aleyhlerinde şahitlik edeceği gün onlar için çok büyük bir azap vardır.
Mesela Ahzab suresi 58. ayet. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı eziyet edenler şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Mesela bakın şu ayeti kerimede Allahu Teala iftira etmeyle şirk koşmayı bir arada anıyor. Bu iftiranın ne kadar büyük bir günah olduğunu gösteren ilahi bir işaret. Nisa suresi 48. ayet şöyle. Şüphesiz Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bunun dışında kalan günahları ise dilediği kimseler için bağışlar. Allah'a şirk koşan kimse şüphesiz büyük bir günah işleyerek iftira etmiştir. Bir örnek daha vereyim. Nur suresi 12. ayeti kerimede Allahü Teala biri hakkında atılan iftirayı duyan bir kimsenin nasıl bir tutum takınması gerektiğini şöyle beyan buyuruyor. Bu iftirayı işittiğiniz zaman iman eden erkek ve kadınlar kendi din kardeşleri hakkında iyi zan besleyip de bu apaçık bir iftiradır deselerdi ya. Görüldüğü gibi iftira günahı Allahu Teala'nın kullarını men etmiş olduğu bir günah. Müminlerin tek rehberi ve tek önderi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de iftira günahından ümmetini sakındırıyor. Mesela Müslim'de yer alan bir rivayette Resulullah şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat sevabıyla gelip fakat şuna sövüp buna zina isnat ve iftirası yapıp şunun malını yiyip bunun kanını döküp şunu dövüp bu sebeple iyiliklerinin sevabı şuna buna verilen ve üzerindeki kul hakları bitmeden sevapları biterse hak sahiplerinin günahları kendisine yükletilip sonra da cehenneme atılan kimsedir. Gördünüz mü dehşetli haberi? Diğer günahlarla birlikte iftira günahını işleyen de başka ne kadar sevabı olursa olsun ahirette iflas etmiş olacak. Üstelik de sevapları günahlarını kapatmaya yetmezse eğer iftira ettiklerinin günahlarını da yüklenecek, cehenneme böylece yakıt olacak. Buhari ve Müslim'de yer alan bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kişidir. Muhacir de Allah'ın yasakladıklarını terk edendir. Demek ki bu hadise göre diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olmadığı kişilerin iyi bir Müslüman olması mümkün değil. Resulullah Ebu Davud'da yer alan başka bir hadisinde de şöyle buyuruyor. Kim de kötülenmesini dileyerek Müslümana bir iftira atarsa Allah onu kıyamet günü cehennem köprülerinden birinin üstünde söylediğinin günahından kurtuluncaya kadar hapseder. İşte bu gerçeklerden sonra sohbetin en başında sormuş olduğum soruya dönelim. Sahi acaba cehennem ateşi kaç derece? Bir kibrit alevine dayanamayan cehennem ateşinde ne yapar? İftira son derece kötü ve tahrip edici bir günah.
Öyle tahribatlar yapar ki mesela iftira insanlar arasındaki sevgi ve dostluk bağlarını zayıflatır, dayanışma gücünü yok eder. İnsanlar artık birbirlerine güven duymaz hale gelir. Bu güvensizlik toplumun sosyal hayatını tamamen felce uğratır, yıkar geçer. İftira öyle bir ateştir ki toplumdaki güzellikleri yakıp bitirir. Adaletin uygulanmasını engeller. İftiranın sonucu adaletsizliktir, haksızlıktır, hukuksuzluktur. İftiranın en ağırı ise namus üzerine atılan iftiradır. Namus, iffet, haysiyet ve zimmet üzerindeki iftira ne kadar çok yayılırsa iftiracının sorumluluğu, günahı da o nispette artar. Özellikle de günümüzde basın yayın yoluyla, kitle iletişim araçlarıyla iftiraların çok yayıldığını görüyoruz. İftiralarla söndürülen hayatların, yıkılan yuvaların, el konulan servetlerin, yenilen kul haklarının ve benzeri günahların zirve yapmış olduğu günümüzde sanırım herkes cehennem ateşi kaç derece sualini kendi nefsine bir sormalı. Kur'an'da iftira ile ilgili iki kelime dikkat çekiyor: İfk ve bühtan. Nur suresi 11-12, Furkan suresi 4, Sebe suresi 43 ayetlerinde geçen ifk kelimesi yalan, iftira anlamına geliyor. Nisa suresi 20, 112 ve 156 ile Nur suresi 16 ayetlerinde geçen bühtan kelimesi ise iftira, asılsız iddia anlamına kullanılıyor. Nisa suresindeki kim bir hata yapar veya kasıtlı günah işler de onu bir suçsuzun üzerine atarsa büyük bir bühtan ve apaçık bir günah yüklemiş olur mealindeki 112. ayetinde geçen bühtan kelimesi din kardeşine onda bulunmayan bir kusur ve kötülük isnat etmek olarak tefsir ediliyor. Yani birinde kesin ve net olarak bulunmayan herhangi bir kusur, kötülük, ayıp, bir hal veya başka bir şeyi ona isnat etmek Kur'an'ın tarif ve tabiriyle bühtan, yani iftira, asılsız iddia anlamına geliyor. Resulullah ümmetini iftiradan o kadar çok sakındırıyor ki mesela Buhari ve Tirmizi'de rivayet edilen bir hadisinde bir mümine kafir diyerek iftira eden kimsenin onu öldürmüş gibi günah işlemiş sayılacağını belirtiyor. Aynı kaynaklarda yer alan başka bir rivayette de Resulullah iftirayı insanın ahiret hayatını iflasa götürecek olan kul hakları arasında gösteriyor. Böylece Müslümanları kötü huy ve davranışlarından uzak tutmaya çalışıyor. Bunlar arasında da iftiradan özellikle sakındırıyor. Peygamber Efendimiz İslam'a yeni girenlerden biat alırken onlara bazı şartlar koşardı. Bu şartların arasında iftira etmemek de vardı. Yani Resulullah'a bağlılığın ve itaatin bir şartı da hiç kimseye iftira atmamak idi. Şimdi önce Hucurat Suresi 10. ayetine bakalım. Allah-u Teala buyuruyor ki müminler ancak kardeştir.
Sonra da Resulullah'ın Buhari ve Müslim'de yer alan şu iki uyarısına kulak verelim. Sizden biriniz kendisi için istediğini başkası için de istemedikçe iman etmiş sayılmaz. Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden zarar görmediği kimsedir. Bunların ardından da hayatımızı gözden geçirelim. Diğer müminlerle kardeş miyiz? Kendimiz için istediklerimizi farklı kesimlerden diğer Müslümanlar için de istiyor muyuz? Kendimiz için istemediğimiz şeylerin diğer Müslümanların başına gelmemesi için de bir çabamız veya en azından kalbi bir duruşumuz var mı? Peki madem ki Müslüman olduğumuzu söylüyoruz, farklı kesimlerde, gruplarda, cemaatlerde yer alan Müslümanlar bizim elimizden ve dilimizden emin mi? Emin değilse Resulullah'ın yapmış olduğu Müslüman tanımının dışında kalmış olmuyor muyuz? Bunun için elimizle ve dilimizle Müslümanları, hatta tüm insanları iftiralarımızdan emin kılmaya özen gösteriyor muyuz? İnsanlara karşı doğruluk, dürüstlük ve adalet ile mi muamele ediyoruz? Başkalarına haksızlık etmeden, suizandan, iftiradan, insanlara asılsız suç ve kusur isnat etmekten kaçınıyor muyuz? İşte bu hususlarda çok iyi bir muhasebe yapmamız gerekiyor. Sadece iftira eden değil, iftiraları araştırıp doğrusunu tespit etmeden inananlar, inanarak hakkında iftira atılan kişilere karşı tutum takınanlar, iftiralara göre muamele eden kişiler de çok büyük bir vebal altında. Madem iftira haram kılındı, o halde duyduklarımızın asılsız bir iftiradan ibaret olması ihtimalini her zaman dikkate alıp ona göre davranmalıyız. Duyduğumuz her habere araştırmadan inanmamalıyız. Günümüz teknolojik imkanlarıyla gerçekmiş gibi ses ve görüntü üretilebildiğini hesaba katarak hiç kimse hakkında kat'i bilgi sahibi olmadan kanaat ve tutum sahibi olmamalıyız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Nisa 135. ayet-i kerimede, Maide 8 ve En'am 152. ayetlerinde kendimizin, ana babamızın ve yakınlarımızın aleyhine bile olsa adaleti yerine getirmek emrolunuyor. Takdir edersiniz ki başkalarına asılsız isnat ve iftiralar atarak adalet yerine getirilemez, değil mi? O halde diline fren koyacaksın ve dilinin freni hiçbir zaman boşalmayacak, patlamayacak. Hiç kimse hakkında ileri geri konuşmayacaksın. Hakkında kesin bilgiye sahip olmadığın bir hususta hiç kimse hakkında iddiada bulunmayacaksın. Hiç kimseye bir şey isnat etmeyeceksin. Bilip bilmeden hüküm vermeyeceksin. Temiz insanları kirletmek için suyu bulandırmaya, kafaları karıştırmaya, hiç kimsenin itibarını kesip biçmeye kalkışmayacaksın. Algılarını problemlerinden, bilgi kaynaklarını arızalardan, niyetini yanlış verilerden arındıracaksın. Güya hak ve hakikat adına iyilik kılıfı giydirerek doğruları eğri, hakkı batıl, iyilikleri kötü, güzellikleri çirkin göstermeyeceksin. Araştırmadan, araştırmaya bile gerek duymadığın konularda hiç kimse hakkında hiçbir laf etmeyeceksin. İç yüzünü bilmediğin hususlarda birilerinin sözüne inanıp birilerinin dolduruşuna gelip İddialarını esas alarak hiç kimseye bir isnatta bulunmayacaksın, iftira atmayacaksın. Hem iftira günahına dalıp hem de makbul bir Müslüman olduğunu iddia etmeyeceksin. Hem Allah'a inandığını, Resulullah'a tabi olduğunu, hak ve hakikatin peşinde ve izinde koştuğunu olduğunu söyleyip hem de Allah ve Resulünün men etmiş olduğu iftira günahını işlemeyeceksin. Allahu Teala Nur suresi 15. ayette şöyle buyuruyor. Siz bu iftira etme işinin önemsiz olduğunu sanıyorsunuz. Halbuki o Allah katında çok büyük bir suçtur. İşte böyle bir ilahi ikaz varken iftiracı olmayacaksın. İftiranın büyük bir kul hakkı olduğunu, en ağır günahlardan biri olduğunu unutmayacak ve buna göre davranacaksın. Yüzlerce, binlerce kişiye, topluluğa, gruba, kesime kesin delil ile ispatlanmamış hususları iftira olarak atıp suçu olmayan insanları da suçlunun yanına katarak hiç kimsenin hakkını gasp etmeyeceksin. Bir iftira duyduğunda Allahü Teala'nın Nur suresi 16. ayetinde yer alan şu emrine, o kulağınıza geldiğinde bunu konuşmak bize yakışmaz, Fesübhanallah, bu apaçık bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? Emrine uyacaksın. Haddini bilmezlerden olmayacaksın. Cehaletine bakmadan ahkam kesmeyeceksin. İftiralarla gündem olmayı, gündemde kalmayı, itibar edinmeyi hüner sanmayacaksın. Aslını araştırmadan iftira günahının gönüllü hamalı olmayacaksın. Seni iftiraya sürükleyen kindarlık, haset, dedikodu, gıybet, alaya alma, küçük görme, kendini beğenme, kendi hatasından sıyrılma gibi kötü huy ve alışkanlıklardan kendini arındıracaksın. Dilin afetlerinden sayılan yalan, gıybet, nemime gibi huyları terk edeceksin. İftira günahını işleyerek cemiyeti kökünden tahrip etmeyeceksin. Toplumda fitne fesat üretmeyeceksin. Hiç kimsenin haysiyetine, şerefine, namusuna, itibarına, manevi haklarına, manevi hayatına saldırmayacaksın. Saygısızlık etmeyeceksin. İftira ederek kendi suçlarını başkasına yüklemeyeceksin. Onların işlemedikleri suçları onlara yalan yere isnat etmeyeceksin. Kendin müfteri olmayacağın gibi en yakınında olsa bile iftira edenlere taraftar olmayacaksın. Müfterinin iftiralarını onlara katılmıyor olman yetmez, başkalarına da taşımayacaksın. Yayılmasına katkı sağlamayacaksın. Hatta iftira gibi kötülüklerin yayılmasına seyirci kalmayacaksın. İftira günahının güvenilir olmayı zedelediğini, insanlar arasındaki birlik, saygı ve sevgi bağlarını bozduğunu bileceksin. İftiralarınla toplumun birlik beraberliğini, huzurunu, toplum olma bilincini yıkmayacaksın. Din kardeşliğini bozmayacaksın. Pervasızca gıybet edenlere, başkaları hakkında yalan söyleyenlere, kovuculuk yapanlara, iftira edenlere, makamları, mevkileri, mertebeleri, konumları her ne olursa olsun itibar etmeyeceksin. İftira ederek sevaplarını eritmeyecek hiç kimsenin günah yükünü omuzlarına almayacaksın.
Kendi dilinle kendini cehennem ateşine kütük yapmayacaksın. Kendi dilinle kendini cehennem ateşine kütük yapmayacaksın. Müfterinin ahiretteki cezası azaptır. İftira eden kişi tövbe edip hakkında iftira attığı kişilerden helallik almadığı sürece ahirette cezasını çekecek. Müfterinin tövbesi kabul olur mu? Bunu Allah bilir. Ancak tövbesi kabul olmazsa, iftira ettikleri de haklarını helal etmezlerse müfterinin sonu cehennem ateşidir. Nitekim Ebu Davud ve İbn-i Mace'de rivayet edilen bir hadise göre Resulullah şöyle buyuruyor. Bir kimse bir müminde olmayan bir şeyi ona isnat ederse, yani iftira ederse, yaptığı iftiranın cezasını çekmeden Allah onu koyduğu cehennemden çıkarmaz. Bu hadisin zahir ifadesine göre başkasına iftira etmek kul hakkı olduğundan böyle bir suç işleyen kimse cehennem ateşinde cezasını çekmeden kurtulamaz. Şimdi başta sormuş olduğum soruyu tekrar sorayım. Cehennem ateşi kaç derece biliyor muyuz? Önemsemediğimiz, hafifsediğimiz cehennem ateşinin vereceği ızdırabın bir kibrit çöpünün aleviyle test etmek ister misiniz? Bu kadar. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.